Muharrem Serden geçti falan. Çok iyi. Benim Cem diyorsun bitiyor yani. Tek hece. Cem! Hadi abi ne yaptınız ya?
O, abi gel gel.
Bot ezip silahını alsanız abi.
Botu ezebilir miyim? Teşekkür ederim.
Bir saniye ya, bu bu müziği vermezsem olmaz ya.
Abi iyi miyiz?
Nerede lan bot?
İyiyiz değil mi? Tamam.
İyiyiz iyiyiz ya.
Bot nerede?
Yani dört kişi gelebilir bu arada. Suya girmiş olabilir mi?
Vallahi suda.
Aynen.
Ben bu botu suda boğarım.
Ne yapacaksın? Üstüne mi atlayacaksın? Gırtlaklayacağım mı botu?
Sende silah yok.
Tabancam vardı.
Kilimi çaldı. Abi Gökhan abi kilimi dızladı. Bana sebebi.
Bir şey diyeceğim. Biz nereye gideceğiz? Lipovka gidelim diyeceğim ama. Evet Ferhat sen kal.
Ben? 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 Ben abi.
Sen kazana düştün.
Aha bot değil mi o?
Abi ben.
Yok değil. Değil abi yürü. Yok bot galiba bot bot.
Nasıl bot değil?
Aynen alsın onlar ya, onları alsın.
Ee, bir şey diyeceğim. Yukarıya dört kişi inmişti. Dikkatli olun ha. Güncellemeden önceki haline geldi benim oyun.
Ferhat abi sen de mi doksan değil?
Abi bir de ben oyuna çok güzel bir şey yaptım biliyor musunuz?
Ben de altmış.
Bak chat size de söylüyorum. Oyunu S S D'ye kurdum. Şu an canavar oldu.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın! Yukarı içinden taranıyoruz.
Bu, dur şurada da öldürelim şunları.
dört daha çıkmış.
Ciddi misin?
He. Öyle var mı lan öyle sıkmak? Hayırdır?
Ee, şu önümüzü alacaklar şimdi abi.
Acaba hemen <clears throat> acaba hemen dalmasa mıydık? Ya bana bir gazoz verin ya ben.
Buraya buraya saldım abi iki tane.
Bu çok
Saldım derken.
Yok ya tamam.
ee,
Ya Ferhat bir git oğlum ya.
Al abi al.
konuşalım.
Abi bu, bu konuyu bir masaya yatırabilir miyiz ya?
Saldırırken konuşalım. Yatıralım, yatıralım.
Yaprak.
Yatıralım abi. Cem abi gel. Bu fight'ta ne yaşandı şimdi biraz önce?
Adamların yerini bilmiyoruz. Bir. Ben bir tanesine ağır hasar verdim. İki. Şimdi bir hasarlara bak. Müziğini ver. O zaman <laughs>
Yani sonunda bir, ta- bir tehlikeye girdik orada. Bir taşın orada
Onu, onu, onu düşürmesem orada.
bir tehlike yaşıyorduk.
okuyoruz ya oyunu okuyoruz. Okuyorum demeyeyim de okuyoruz ya. Orada gazda kaldık ya. Gazda bırakmak zorunda kaldım abi orada. Ne yapayım? Devam.
Ya terledim biraz da sebebi şey, büyük konuştuk ya biraz. Win'i alacağız kesin diye.
Danslarım müthiş.
Şeyden veriyor R P'den, sende de olması lazım.
Ben R P'yi fulllemedim.
Chat nasıl? Sorumluluk sende olmayınca... Ha. Olabilir abi. Sorumluluk sende olmayınca böyle oynamıyorsun ki abi demiş. Abi yani üç aşağı beş yukarı böyle oynuyoruz yani. Hani sorumluluk olsa da olmasa da yine elimden geleni yapıyorum. Geldik mi? Geldik mi?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Tattım.
Mermisi alınmış mı Ferhat abi?
Evet, mermisi alınmış bir M dört gördüm. Kim bunun mermileriyle oynayan?
Oğlum biz sürekli sana şurada şu var, burada bu mu var diyeceğiz. Kumda mı oynuyoruz?
Tabii. Takımın, takımın kaptanı bensem böyle olmak.
Kumda mı oynuyoruz? Herkes kendi lootundan sorumlu sonuçta yani. Bu ne ya?
Burada seviye üç çanta var.
Profesyonelliğe sığar mı ya? Burada bak Gökhan söylüyor bir Gökhan böyle bir abi olarak falan hani yardımcı olmak adına söylüyor.
Uzatılmış ya, uzatılmış şarjör isteyen var mı?
Öyle. Dayımın eşi senin için çok çekici erkek diyor. Çüş.
Tövbe. Yok. Tövbe <laughs> Rabbim ya.
Oğlum oyun yayınındayız. Töre cinayetine kurban götürme bizi. Kaybol. Bu ne ya?
Ee, buraya bir
Çektim. Ee, airdrop'u alıyorlar. Bir drive-by'da biz mi yapsak? Birine bir hit attım, olsa falan vuruyor.
Ya bir baygın var orada. Onu da bir çekebilir. Neler oluyor ya?
Drive
Araba nerede? Yakın mı?
Ben
Ben hafifçe devam et.
Abi hazırsanız gelin hemen. Drive by, drive by.
Araba kötü yerde durdu. Araba kötü yerde durdu. Gelin, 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 gelin.
Geçtim.
A V M'yi kullanacak olan varsa kullansın yani.
Abi sen de dursun işte.
Tamam, nerede abi? Alayım ben o zaman.
Loot'taydı. Şu sisin içindeki loot'ta.
Burada burada. Benim olduğum yer.
Burada abi.
Ee, acele etmeliyiz. Ben korumadayım.
Hemen loot durumunu bitirin abi. Sisimiz bitmeden çıkmamız lazım.
Gazoz durumlarımız ne abi? Paylaşım yapalım mı? Bende hiç yok.
Ee, gel abi.
Ben iki tane saldım buraya ağrı kesici abi.
Gel abi.
Burada.
İkiye bir attım abi.
Al ben de e, iki tane enerji bıraktım.
Damadın
Ya,
Abi iki de bıraktım.
amcasından iki tane enerji.
daha da verebilirim.
Cem abi.
Oo.
A V M.
A V M var.
Oo, alayım mı? Aldım.
Al, alın abi.
Geçtin mi abi?
Geçtim vallahi geçtim. M iki yüz de var.
Tamam.
Mermileri buraya bıraktım.
Aldım.
Aa!
Helal be.
İşte bu be.
<laughs> Yeah! İşte bu kadar.
Abi şey yapacaktım, hiç ellemeyecektim.
Abi.
Sonra düşündüm.
Sıfır Fatih Ligi'nde sıfır kill win. Yaz.
<laughs> Yaz.
Dur, şu hareketi yapmam lazım. Dererere, dererere, dererere.
Benim direktiflerimle de oyunu kazanabiliyor musun abi?